Aha aha aha!
Bu saatten sonra
Hadi bakalım. Haydi bakalım oğlum. Hadi bakalım. Yanında. Bu arada arkadaşlar hala atmayan varsa Twitter'a girin. Hashtag bizimkilerin maçı var. Şeyini hemen yapın. Çünkü bizimkilerin akşam maçı var. Akşam maça kadar bu yayın bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Çabuk bizim çocuklara destek çabuk. Hashtag bizimkilerin maçı var. Mete 53'ü bugün götten. Yürek
Lan şerefsiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Lütfen siz de çanlarınıza kafalarınıza atmayı, videomu beğenmeyi, aşağı yorum atmayı lütfen unutmayın. Abone olun bir de arkadaşlar. Her an YouTube aboneliklerin hepsini paralı yapabilirim. Şu an bedava abone olmak için.
Tamam oğlum, botlar gitsin, sıkıntı yok, biz bize kalak. Kaç kişi kaldık? Kaç kaldık lan?
9500.
Dur daha gidecek var. <laughs> Lan daha USB ile çalışan musluk mu olur amına koyayım?
Orospu adam göstermedim bunu dedi, USB ile takıyorsun dedi ya. Bro şimdi bak bunu nasıl anlatayım sana? Velev ki şu musluk. Jrokez gördün mü musluğu?
Yo değil mi?
Şu velev ki musluk. Öyle hayal et.
Değil kanka, hayal edemiyorum.
Oğlum ben sana şu Anasını s**eyim, musluğu söküp getireceğim.
musluk sok gel lan. Sok gel.
Göreceksin ebenin anı. O sökülüyor mu lan musluk? Şu şimdi musluk. Şunun beyazı da bu da aletmiş, tamam mı? O alet. Şimdi Sensör geldi, çalıştı.
tamam.
Bunu çekti buradan. Musluğu akıtıyor.
Evet.
Ondan sonra pıt diye geri kapatıyor. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi şarjı
geri zekalı şeyden.
<laughs> Burada biterse ne olacak musluğu aslında?
Açılmayacak.
Burada biterse
açılmayacak.
Duşu açar kapatırsın ya.
Bu olay bu, anlattığım olay buydu. Her taraf su oldu, şu oldu. Bu anlamadım ki, bir de tesisatçı çağıracağım efendim ya.
Hemen şu.
Tamam da o mantıkla musluğu kullanamıyor ki. Mantık olarak musluğu kullanamıyor ki.
Babu kıyamete.
Sen de kullanmayı verme. Mantıksızdı mı zaten?
Şu sesi ayarlayalım.
Hani,
ya bu Kemal yüzünden şu oyunu oynayamıyorum. Oğlum şunu çocuğa söyleyin, şu oyunu oynayalım artık, yeter ya. Yeter ya artık. Ben oyunu oynamak istiyorum
FIFA'da şey ya, beynim var aktaramıyorum diye.
Evet.
Bunu da aktarabiliyorum bu oyunda.
Yani öyle çok kompleks bir oyun değil zaten.
Ya hani ama gene de güzel aktarıyorsun. Yap.
Yani futbol beyin gerektiren.
Yenge bu yayın şeyi Ferit abiyi kafadan yakaladı mı yine böyle? Şöyle tutuyor ya Ferit abi.
Jrokez bir şey diyeceğim. Ferit abi bir şey diyemiyor ya bir de bak korkuyor bak.
Ferit abi zaten korkuyor oğlum. Yani evin şimdi deme
Ferit abi beta ha.
Beta, beta.
öyle Burada konuşulduğumuz duyulmasın da evin alfası belli gibi geldi bana.
Belli bir şey
Evin alfası ucundan mı belli gibi geldi bana. Yani bilmiyorum artık. Haydi.
Hayır, futbol sonuçta <laughs> bir dakika yani futbol sonuçta hani daha böyle iç içe olman lazım ya mekaniklerine, Uzun süre oynaman lazım Mekaniklerine.
Üzüldüm. Üzüldüm.
Aşkım o anlamda değil. Vallahi.
Ne yapıyoruz? Oynayalım.
Sağ sol jump.
Sağ sol.
Bak bak Eray ne yapıyor bak.
Beynimi kullanmama gerek yok zaten.
15 yaşında olmayan var.
Chat'te 15 yaşında olan yok ki. Kim var?
Abi hoş geldin Ferit abi. Ferit abi mi geldi lan?
Ferit abi mi geldi?
Lan yok korkutmayın
abi, hoş geldin abi.
Oğlum Aklım çıktı, manyak mısınız?
Yok tabi olan var.
Salak ne biçim konuşuyorsun lan?
Ekran gitti abi. Kafanı çek de oyunu gör.
Ananı s**eyim. <laughs> Yarrağımı çekeyim.
En son 14 yaşında babam odaya bir anda girdiğinde böyle korkmuştum ha.
De.
Yapma.
Bak sen istedin ama şimdi niye durduk yere?
Yanımda olsa
Niye durduk yere kafanı çek de oyunu görelim yaptın?
Dayanamadım.
Ama ben dayandım. Hadi neyse.
Biliyorum arada, biliyor musun?
He.
Eray görüşemiyoruz.
Ben küstüm oğlum seninle.
Ya lan yazık be.
Ben sana bir şey anlatacağım.
Öyle şey saçmalamayın arkadaşlar.
Tamam.
Ya gitmeyin. Gitmeyin. Abone olun.
Kim lan o şey Gözde'nin yayında konuk olan kim?
Sabalar gitmeyin.
Ya diyecek.
Enes Batur amına koyayım.
Monkey diyen var.
Öyle şey saçmalamayın arkadaşlar.
Neco mu? Neco mu?
Ya!
Baba Neco ne kilo vermiş?
Biz Jrokez'la amına koyayım her ay spora başlıyoruz.
Neco ne kilo vermiş ya?
Gitmeyin. Gitmeyin. Abone olun.
Yeni başladık yine kapandı ki.
Sabalar gitmeyin.
Neco ne kilo vermiş
Ya diyecektim ki yoga yayınımda pezevengim olmak isteyen var mı?
Benden zayıf olmuş ama.
21 kilo vermiş.
Batuhan sen ne diyorsun Allah aşkına? Yoga yayınımda pezevengim olmak isteyen var mı ne ya? Ya?
Güzel içerik
Lego'yum lan ben.
Mıntıka değil, o başka bölge demek o.
Aha Soner şey Alp soruyordu bak.
Sanıza şu kapıyı adam gibi ya.
Oğlum exit ne? Asansöre gelin amına koyayım.
Aa! Gidiyor! Lan gelin! Sen manyak
Ya kanka
Abo.
Kanka uzak dur. Geri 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 geri.
Ama burası korkunçtu. Burası korkunçtu ama.
Ne oynuyoruz biz ya? Ne oldu ki?
Eray. Nerede oğlum bilgisayar odası?
Yavaş aç şu kapıları ya. Allah oğlum. Vela selam Muhammed'den hay.
Allah'ım yardım et.
Selamünaleyküm. Salak piç. <laughs> İçeride
Bu çocuk kapı açık kapı.
Kapı açıkmış kapı açık.
Abi dur.
Hain piçten hain orospu ya. Hain orospu dinlemedi mi?
Hain orospu dinlemedi.
Yaratık da
Benziyor.
Yaratık Dodo.
Ne yapıyor oğlum bu manyak, ne yapıyor? Manyak mı bu oğlum, ne yapıyor bu ya? Yine paralar verilmiş ya Twitch'te bosslara.
Yukarı alıyorsun. Yukarıdayım ya şimdi. <laughs> Yandan bak ne yapıyorsun?
Yine paralar vermiş ya Twitch'te.
Alta bir basıyorsun. Çok güzel oldu. Bir daha yapacağım.
Yani.
Kaldırıyorsun bunu mesela. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Bak basıyorsun tekrar alttan böyle yandan tuşu var ya, altına basıp basıp basıyorsun. Bak hop. <laughs> Çok güzel oluyor.
Sedat'ın İstanbul'a geldiğinden beri kırdığı potlar serisi yapacağım birkaç hafta sonra.
Kırdığın pot yok ki.
Sedat'ın her zamanki hali değil mi bu? İstanbul'a özel bir şey değil.
Arkadaşım ben eşimle hafif cinsel gerilim yaşamayacaksam kimle yaşayacağım arkadaşlar?
Ama.
Güzel hatun ha. Güzel hatun. Böyle bubarıyorum ha. Söyleyin yaşayalım. Ya da yaşamayalım. <laughs> Bak işte bu pottu ve kırıldı falan.
Dur dur ben bunun geleceğim.
Eray dur, sakin ol Allah aşkına, bir sakin ol. Bak bir şey çıkarma şurada tatsızlık ya.
Geçen Piyazza önü gelmiş, Eray'ı bulamamış.
Bir tatsızlık çıkarma şurada, bir dur Allah aşkına bir dur ya.
Ya ben halledeceğim arkadaş ya. Halledeceğim ben ya.
Ya oğlum bir yapmayın birbirinize şöyle şeyleri ya. Dostsunuz, arkadaşsınız ya. Yapmayın oğlum.
Dur.
Yapmayın.
Gitti.
80 falan ya.
Oğlum pump mump var ya, yumruğu geçirdim bayıltırım. Bak 150 santim.
Oğlum Necu çek şunu, yayın görünmüyor biraderim, neymiş o ya?
Oğlum ekranda pazolarından büyük bir şey var ya, neyse.
Onu bu arada...
Dur dur bir dakika Hamza abi ne ya? Abi burnunu çek de yayını görelim. Abi ters yüzünce seni köpek balığı sanıyorlar mı? Ey Allah'ım yarabbim ya.
Yak ya balina balina.
Ben anlamıyorum ki ya.
Oğlum Neco yan profilden Mete 53'e benzemiyor mu lan? Açan buraya.
Kurtarın beni.
Lan! Ya siktir git, bıktım ya. Ya oradan ta adamın meyzinden bizim meyze kadar geliyor o yuvarlak yürüyen şey. Bir kişi de bir mermi sıkmıyor ya.
Bu niye böyle IMAX gibi oldu amına koyayım? Seninki niye IMAX gibi lan?
Ben senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Amına koyduğumun rakunu. İşaretle Demon'ı, sen rahatta kal. Telsiz'e cevap vermedi ki.
Vay City giriyorum ya bir de ya.
Ulan kafasını s**tiğim. Sen diyorsun Demon diye.
Demon öyle düşünüyordun.
Ya kanka bunlar vallahi bu oyunda.
Akıl sağlığı da yerle bir oldu yemin ediyorum bu oyunda. Akıl sağlığı kalmadı.
Yo ben direkt
Akıl sağlığı sıfır şu an.
Bu hareketleri yapabiliyorum bu arada.
He. Şimdi deneyeceğim. Ben yapıyordum ha.
Ne diyorsun ya Ferit abi?
Anam beni.
Eray Ferit abi gördün mü bak hareketlere bak.
Ya Allah kahretmesin bu adama ne oldu ya?
Deneyeceğim. Ben
Ya anlamadım ki bu adam neler yapmaya başladı böyle ya.
Ya çorap yerler
Evet kaymıyor. Çorap giymem. Yerler kaymıyor harbiden bu arada.
Yerler kaymıyor.
Hadi başladı. Hadi çöpe at çöpü.
Böyle bir şey yok.
Yok yok, sinematik şu an dur.
How was your day? 2, 3.
Tamam sen orası yanıyor zaten.
Bak yine heyecanlanmış ya beni.
Sen bana şimdi deyince benim ne yapacağımı
Bin onu şimdi tekrardan. Geç iyicene iyicene iyice zıpla. Şimdi dediğimde şey yap. Şimdi. Çık.
Öcümü almak gerekiyor.
Evde kadın sayısı 5 oldu. Ben geriliyorum artık. 4 pardon. Lucy, Mira, Nina, Selo. Alfred'le ben kendimizi safe zone'umuza kilitledik. Kapıya barikat atacağız.
A few moments later.
Alfred bu osuruk var ya, ağzımda tadını aldım. Allah belanı versin.
Aa geldi geldi. Hadi eyvallah chatim.
Baba yine derde girdi.
Unutmam ki beni hiç tanımamışsın. Severken unutmak olmaz, anlamamışsın. Bunca yıl yalanmış aşkı, bulamamışsın. Yanı başımdaydın, oysa çok uzakmışsın. Hadi eyvallah çetim.
Eyvallah chatim.